Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hepiniz de evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben güne erken başladım. Erken kalktım. Hemen bir kahvemi, suyumu. Şimdi böyle bunu içtikten sonra şöyle azıcık daha içeceğim. Tamam, bir litre suyumuz tamamdır. Ee, kahvaltı hazırladım. Patatesli yumurta yaptım. Şöyle azıcık gösterdim size de. Şimdi altını kapattım. Yumurtasını döktüm. Ee, birazcık da böyle azıcık ses volümümü düşürüyorum. Oğlum geceden çıktı. O şimdi uyuyor. Babamız kalktı. Ee, oğlum şey Mustafa zaten ayakta. O benle birlikte. Yani o sabah böyle erken kalkar. Çok geç saatlerde kalkmaz. Deminden Yelda ile konuştum. Yelda'yı aradım. Ne yapıyor dedim Sarp. Nasıl dedim. Bu arada Sarp'ın da videolarını, fotoğraflarını da isteyen arkadaşlar var. Ee, fırsat buldukça hani Yelda işten güçten fark ettiyseniz bu sefer gittiğimde şöyle kız kardeşime karşılıklı ne bir sohbet edebildik doğru düzgün. Ee, gerçekten e, hem sıcağın etkisi de çok büyüktü hem de artık artık sürekli çalıştığı için tam gün. Ee, o da işten geldiği zaman böyle yoruluyordu, eve geliyordu. Yemin ederim ben mutfağı toplarken o uyuyakalıyordu çoğunlukla. O yüzden çok böyle sohbetlerimiz falan olmadı. Ama sıcağın da etkisi var cidden. Yani bu yaz nasıl bir yaz ben anlamadım. Ha, Sarp dedim ne yapıyor? Vallahi abla dedi. <laughs> Sarp dedi çok güzel. Mesela beni görüyor hiç diyor ağlamıyor. Sarp gayet mutlu. Babaannesiyle tüm gün oyun oynuyor. Ee, gayet keyifler yerinde. Geçen öyle bir megafondan sesimi duydu. Abla diyor etrafa bakıyor. Ben diyorum teyzem teyzem falan böyle etrafa bakıyormuş. Acaba nerede? Kuzum benim, özledim. Ben de özledim. Ama e, bir tatil dönüşü e, gelme durumları var bana. Ama fazla kalmayacak. Zaten yorumlarda da yazdım ben size. O zaman da böyle size sizin için zaten çekiyorum, paylaşıyorum. Seveni çok fazla. Instagram'dan, YouTube'dan e, bayağı böyle özelden yazanlar da oluyor. E, zaten bebeklerin hepsi birbirinden tatlı. Hepsi masum yavrularımız bizim. Allah'a emanet, Allah'ım korusun, Allah esirgesin kazadan beladan.
Öyle ben size yine böyle ara ara e, videolarını paylaşırım. İnşallah tabii ki kız kardeşim hani e, müsait olduğu bir anda yolladığı zaman e, arkadaşlarım aradı. E, bir araya geldiğimiz oldu dışarıda filan. Direkt Sarp'ı soruyorlar bana. Ay ne kadar tatlı yeğenim var. Ay çok tatlı Aysun maşallah filan. Bayağı yani seveni çok fazla. Ben diyorum ya Yelda'ya istersen diyorum hani bir YouTube kanalı aç ama ben Yelda'ya her zaman diyorum. Yok abla diyor ben yapamam. Edit, her gün video at, çek, çok zor iş diyor sizin gerçekten. Hani göründüğü gibi değil. Gerçekten bizim, bizim işimiz zor. İçerik üretmek, her gün video atmak, edit yapmak. Bir de ben sadece YouTube değil, ben Instagram'da da çok aktifim. Tabii ki ameliyatta bazı tadilat dönemlerinden dolayı çok fazla ana sayfa paylaşımı yapmadım. Zaten bomba gibi bir giriş yaptım. üç yüz on dokuz bin olmuşumdur. Poğaçam var ya benim, bir patladı o poğaça tarifi. Maşallah, inşallah diğer tariflerin de başına gelsin böyle patlamalar. Ee, on bir milyondan fazla izlenme olmuş. Ee, bildiğimiz klasik poğaça zaten siz beni çok iyi bilirsiniz. Klasik poğaçadan e, yapmış olduğum bir tarif. Seviyorum bu işi. Burayı çok seviyorum. Sizleri seviyorum. Ee, tanımadığım e, bir sürü e, kişi tarafından sevilmek apayrı bir gurur. E, Allah razı olsun hepinizden. Ben de sizlere gerçekten değer veriyorum. E, sizin de karşınıza her zaman iyi insanlar çıksın. Benim de karşıma. Beğeni ve yorumlarınızı arkadaşlarım eksik etmeyin. E, bir like'ınızı alırım. Beğenenden de beğenmeyenden de Allah razı olsun. Benim de kahvaltı saatim gelmiş. Hemen suyumu içeyim. Masamızı hazırlayalım. Mikail ile Mustafa mutfağa giriş yaptı. Şöyle çayın altında yaktım. Şimdi yarısı Mustafa'ya, sen yarısını yiyemezsin değil mi Mikail? Yok.
Abim, abim de diyette.
Abin de diyette. Ben niye böyle çok bir şey yaptım? Hı? Ee, o zaman hiç ekmek yeme Mustafa sen. Şimdi kendime ben de yumurta kıracağım. Bu kadar yeter mi kuzum sana?
Hı hı.
Şunu da koyayım mı?
Oo, tamam.
Oh, bol bol ye. Hayat sana güzel Mustafa. Bir de Mikail'e güzel. Sana ne kadar koyayım canım?
O benim peynirim mi?
Ha, baban sana peynir aldı. Köyden getirdiğimiz peyniri Mustafa sevmiyor. Aynen şu kaldı.
Hadi ben oturdum.
Aa, peynir koydu mu çocuğu?
Ha.
Onu niye buzdolabına koymadınız?
Ha, peyniri burada varmış ya Mustafa.
Hayır hayır. Ay dur, yumurtamın altını kapatayım. Çayları da doldurayım. Onlar e, kahvaltıya hücum etti. Sen bugün akşama gidiyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Götürüyorsun patatesi.
Acıktık hayatım. Biz de mi rejimdeyiz? Saat on iki olmuş. on iki buçuk hatta.
Selamlar tekrardan hepinize. Şimdi camları sildim. Fakat ne olmuş biliyor musunuz? üç haftadır burada yokum. Herhalde toz da olduğundan dolayı pimapenlerimin şu dış tarafları, yani şu kısımlar kızlar sapsarı olmuş. Cifledim. Bir de benim bir tane deterjanım var. Onunla da yaptım. Çok az bir rengi açıldı. <laughs> Göstereyim şimdi size. Şöyle bakın. Bu leke neyle nasıl çıkar ki? Yani pek de çıkacağını da düşünmüyorum. Yani böyle olmuş dış taraf. Hafif sararmış. Hafif değil aslında. Bayağı sarıydı. Onun şeylerini falan cifledim. Bir de bir tane bende bir deterjan vardı. Neydi? Pembesini kullanıyordum. Hani şimdi ismini de unuttum. Onunla yaptım. Öyle. Bir de diyorum ki şu mutfağımdaki silikondan Mikail'e söyleyeyim. Şu kısımlara çeksin böyle. Çünkü o benim mutfağımdaki silikonlar böyle bembeyaz olduğu için, bembeyaz durduğu için o silikon. Şöyle güzel duracağını düşünüyorum. Şurası böyle e, siyah duruyor ya. Kir değil. Bu kir değil de işte çıkmıyor da. Şimdi ne yapacağız? Bir de şuraya da bir şey düşünmem gerekiyor. Bunun üstünü bu boyayla kapatmak istiyorum. Şöyle. Ama neyle kapatabilirim? Yağlı boya tutmaz herhalde orayı. Vallahi bilmiyorum ki. Benim bir arkadaşım var. Bu işlerden anlıyor. Hatta ev yenilemeler de yapıyor. Böyle eve gidip boyama yapıyor. Tezgah boyuyor, dolap boyuyor, kapı boyuyor, her şeyi boyuyor. Ona ben bir sorayım en iyisi. Süpürgemi de ayarladım. Şimdi ne yapacağım? Koltukların şöyle bir tozunu alacağım. Süpüreceğim. Ee, süpürdükten sonra da e, temizlerim. Şöyle süpürdüm koltuklarını da en son bir şöyle üstlerini silerim. Zaten burada sadece Mikail televizyon seyretmiş. Başka da bir şey yapmamış. Burayı da hallettim. Beyazları astım. Şimdi beyazlar yine yıkanıyor ikinci posta. Hadi başlayalım o zaman.
Tam böyle temizlik yaparken telefonum çaldı. Kızım dedi, ben dedi Ferhan abla. Buyur dedim Ferhan Hanım dedim. Ben dedi Burdur'dan dedi YouTube'dan senin takipçim. Böyle severek izliyorum. Yaşça da büyüğüm, Burdur'da oturuyorum dedi. Tabii ki çok güzel sohbet ettik kendisiyle. Ee, buradan da Ferhan ablamın ellerinden öpüyorum. Burdur'dan izleyen tüm takipçilerime ve Ferhan ablaya da selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. İnşallah bir gün yüz yüze tanışmak da nasip olur. Ay çok mutlu oldum valla. Böyle yolda gördükleri zaman bile yanımıza geldikleri zaman böyle e, takipçilerimizin e, böyle tanıştığımız zaman, telefonla konuştuğumuz zaman inanın bizler de çok mutlu oluyoruz. E, Allah razı olsun sevginizden ötürü. Ferhan ablacığım çok tatlı. Allah emanet ol. Şimdi ben temizliğe kaldığım yerden devam edeyim. Cidden çok mutlu oldum.
Mikail de pazara gitti. Dedim marul al, taze soğan al, maydanoz, dereotu, yeşillik, her şeyi al dedim. Şu an evde her şey eksik. Tamam dedi. Dedim bir de gelirken makarna al. Makarna mı? Evet dedim makarna. O kadar yorgunum ki. Bir yeşil mercimekten salata kendime, bir de Emre de yer. Size de makarna haşlarım, yoğurt. Artık bugünlük de böyle olsun. Bayağı detaylı, böyle yavaş yavaş yaptım. Hızlı hızlı iş yapamıyorum. Vallahi keşke böyle hızlı hızlı hop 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 yapabilsem. İşte her şeyi ağırdan ağırdan böyle inceden dipten köşeden yaptık, bitirdik. Dediğim gibi yarın da diğer odalara ışınlanırım. Oraları da bitiririm. İş biter mi? Bitmez. Asla bitmez. Ama en azından şöyle bayağı bir pisliğini aldım. Ee, yani ev dağınıktan ziyade aşırı toz olmuştu. Perdeleri de yıkayın <laughs> demişsiniz. Kız ben perdeleri daha yeni yıkadım. Bir de buranın camı e, açık değildi. Yatak odasının camı açık değildi. Açık olan bir tek e, mutfak, bir de şey Emre'nin odası. O da işten geldiği zaman açıyordu, işe giderken kapatıyordu. Sadece salondan eve bu kadar toz girmiş. Yani açık olsa her taraf düşünemiyorum. Tülleri tek yıkayamam yani, yok tülleri artık sonra arkadaşlar. Şöyle de yaptık, bitirdik.
Siz yemiyorsunuz ya.
Yok, karpuz yemiyorum ben. Ama şöyle ufak bir şey alsaydın. Mikail de pazarımızı yapmış. Taze fasulye yok muydu?
Yok bu.
Ay kabak almışsın. <laughs> Dememiştim. Normalde Mikail kabak hayatta almaz demedikçe. Şimdi kabak yedim biliyor ya, kaç gündür almış. Dolma biber, üzüm. Üzüm güzele benziyor. Ben Beylikdüzü'nün pazarını hiç beğenmedim. Böyle giyim bölümü güzel. İşte böyle perdedir, halıdır, böyle terliktir. Ama ben sebze yönünden kızlar çok fazla beğenmedim. Sanki burası daha güzel. Sebzesi böyle de sanki daha taze taze. Bu ne? Bu da salata. Ee, ne kadar tuttu bunlar? Çok da bir şey almamışsın. Patates falan da yok içinde. Ne kadar tuttu?
Vallahi satmadım ama yine üç yüz elli falan ya.
Sen çok mu acıktın?
Evet.
Makarnamız da haşlanıyor. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Ben şimdi ilk önce burada bir kendime bir salata yapacağım. Mercimek salatası. Mikail'e salçalı yapayım mı makarnayı?
Bana sade yapıyor.
Tuluk peynirli yiyeceksin.
Evet.
Tamam. Ne oldu?
Bir şey yok hocam. Acıktım ben böyle acıkınca.
Çok mu acı?
Acıkınca şekerim düşüyor.
Sende şeker var mı?
Gizli şeker var.
Nereden biliyorsun? Tahlil yaptırdın mı?
Çok gizli. <laughs>
<laughs> Bak şurada patates var. Yesene ondan azıcık.
Atıştırma.
Ha, tamam. Sofra bezine kaldıralım. Ee, arkadaşlar akşam yemeğim de bu şekilde.
Dursun, yemek yiyeceğiz ya.
Artık nasıl doğradım, nasıl yaptım inanın bilmiyorum. Emre de yardım etti. Ee, Emre'ye de aynı şekilde yaptım. İkimize de afiyet olsun.
Bunlar rejimde diye biz de hiçbir şey yemiyoruz Mustafa'yla.
Niye yiyorsun ya makarna?
Allah bereket versin.
Gidiyor musun?
Ben gidiyorum canım.
Nereye gidiyor?
Gurbete.
<laughs> Ay kala kaldım masada. Çok iyi.
Çok yedin herhalde, ağırlık mı çöktü?
Ne yedim Mikail? Yeşil mercimek yedim. Temizlik yapmaktan ağırlık çöktü.
Kendinize iyi bakın.
İyi, sabah görüşürüz.
İnşallah.
Şöyle size köy peynirlerimizi de göstereyim. Şimdi buzdolabının içini düzenliyorum. Bunlar da poşetteydi. Poşetlerini çıkarttım. Annem sağ olsun yaptı bize. Vallahi kaç kilo olduğunu bile bilmiyorum. Çok lezzetli. Yemeden önce böyle suya koyuyorum. Çünkü tuzlu bir peynir. O tuzu çıkınca özellikle tostlarda çok güzel oluyor ama benim çocuklar beğenmiyor. Yani sevmiyor bu peyniri. Onlar için zaten marketten peynir aldı geçen Mikail. Aslında bu en doğalı. E, zaten yağlı bir peynir. Yani doğal, has, lezzetli bir peynir. Ama benimkiler sevmiyor. Ben de şimdi diyetteyim, bu peynirler nasıl bitecek vallahi bilmiyorum. Mikail yiyor sadece kahvaltıda şu an. E, gerçi bu hafta listemde peynir var ama bunu bir Hande Hanım'a sorayım. E, böyle miyim yoksa Mustafa'ya aldığım peynirden mi? Gerçi bunda tuzunu çıkarttıktan sonra bir problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü suda bekletiyorum. Tuzu iyice çıkıyor. Şöyle hiç kapağını da açmayayım. Vallahi market peynirlerine yemin ederim on basar ama işte benimkiler yemiyor. Şimdi buzdolabını düzenleyip pazarlıkları da yerleştireyim. Sonra kendime bir yeşil çay yapıyorum. Şimdi yeşil çay zamanı. Şöyle hem yeşil çayımı dökeyim hem de kapanışımızı yapalım arkadaşlar.
İkindi ezanı okunuyor. Kapanışımızda yavaştan yavaşa yapalım. Geldik günün sonuna. <laughs> Gerçi günün sonu diyorum ama bugün günlerden cuma. Cumanız da mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalar. Allah'ım dileğimizi kabul eylesin. Gönlümüzden, şu yüreğimizden ne geçiriyorsa hastalara şifa diliyorum. Dertlilere deva diliyorum. Allah'ım dert verip de derman aratmasın. Hiçbirimize Rabbim sevdiklerimizle de sınamasın. Ev isteyene ev, bebek isteyene bebek, araba isteyene araba. Yani şu gönlünüzün şurasından ne geçiriyorsanız Allah'ım en başta tabii ki hayırlısı nasip eylesin. Annem aradı. Normalde bu pazar gideceklerdi. Fakat bir hafta daha uzattılar. Önümüzdeki pazar İzmir'e doğru yolcular. Sabah kahvaltısını yaparken de Öznur aradı. Öznur kimdir derseniz de Sevil Yenge'yi biliyorsunuz. Köyde tanıştırdım size. Annemin en yakın kankisi. Öznur'un oğlunun sünnet düğünü var. Kocaeli'nin şeyde İzmit'te. Ona da gitmeyeli var ya epey bir zaman oldu. Yıllar önce bir gitmiştim. Ondan sonra daha da böyle bir araya gelmek nasip olmadı. Sadece hani böyle bir cenazede denk geldik. Bir de bir, birkaç kere de bir düğüne denk geldik. Tamam dedim canım. Mikail de zaten evdeydi. Tamam dedi Öznur. Eğer dedi o güne işimi ayarlayabilirsem dedi pazar günü geliriz dedi. Eğer herhangi bir işimiz hani çıkmazsam önümüzdeki pazar, bu pazar değil, önümüzdeki pazar. <laughs> Mikail diyor ki bak Aysu unutma, bu pazar değil önümüzdeki pazar. Tamam dedim unutma. Bak bir de bana söylüyor. Ben dün ne yediğimi unutuyorum. Dedim Mikail bana hiç güvenme. Ee, işte nasipse oraya gideceğiz inşallah. Onun da yıllar sonra çocuğu oldu arkadaşlarım. O yüzden hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. Hiçbir konuda vakti, zamanı, yeri geldiği zaman Allah'ım nasip ediyor İnşallah. Çok böyle çocuk hasretiyle yanıp tutuşan çiftler var. Zonguldak Rat'ta otururken orada bir Gülşen, Gülten miydi, Gülşen miydi? Gülten abla herhalde. Kadının e, yani tedavi görüyor. Yani her şey böyle doktorlara falan gidiyor ama çocuğu olmuyordu. O da e, kız kardeşinin çocuğunu aldı. Tabii ne kadar doğru burası tartışılır. Annesine teyze diyordu. Teyzesine anne diyordu. Çok güzel bakıyorlardı. Çok güzel ilgileniyorlardı. Ve doktorlardan çocuğun olmaz dediler. E, ilkokul çağına geldikten sonra e, Elif, kızın ismi Elif'ti. Hiç unutmam. Yıllar sonra da arkadaşlar çocuğu oldu. Yani doktorlar olmaz dedi ama kurban olduğum Allah e, yani ol dedi mi oluyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir zaman hiçbir konuda umudunuzu yitirmeyin. Mesela Yelda bile ev, benim evim olmaz abla, ben ev alamam abla. Yelda bak öyle konuşma, olumsuz konuşma, çağırma yani kötü yani böyle bir şeyi çağırma. Olumsuz yönde böyle kendine e, negatif enerji verme.
Her zaman pozitif ol. Abla neye pozitif olayım diyor. İşte ev, evler böyle pahalı şöyle. Ya dedim bak Rabbim bir yerden bir şey nasip eder. Kız kardeşim bu konuyu çok kafasına takıyor. Dedim takma kafana yavrum. Ben de hep onu böyle hani olumlu yönde konuşuyorum. Her zaman pozitif düşün, pozitif olsun. O da bana kızıyor. Ne pozitif düşüneceğim diyor. Görmüyor musun ev fiyatlarını diyor. Zaten diyor geçim diyor çok zor. Haklı. O da haklı. Ee, inşallah Allah'ım nasip etsin, hayırlısını nasip etsin. Kardeşime, ev isteyenlere, yani dileğiniz neyse arkadaşlar, şu yüreğinizden ne geçiriyorsanız. Ben şimdi size burada veda edeyim. Birbirimize de dua edelim arkadaşlar. Kiminin duası derler ya. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bu hafta birazcık böyle temizlik videoları gelecek. Ama bir dışarıda çıkmayı düşünüyorum. Ee, birazcık böyle mağazalara bakayım. Çünkü tam sezon sonuna doğru da geldik ya. E, şapkadır, e, bazı plaj ürünleri de kalkabilir. E, bir onlara da bir baksam aslında iyi olur. Yavaş yavaş da zaten e, tatil hazırlıklarına şöyle az da olsa bir şeyler alacağım. Bakacağım artık. Yarın görüşmek üzere diyelim. Beğeni ve yorumlarınızı e, bekliyorum canlarım benim. E, nokta dahi bile olsa yorum bırakırsanız, bir kalp, bir emoji de bırakırsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler.